Emekler Zonguldak yönetimi olarak üzgünüz. Nedeni Sayın eski milletvekilimiz Hamdi Uçar ilçe başkanı olduğu, Sayın Celil Uzun'un il başkanlığı olduğu dönemde Hamdi Bey'le zamanın valisi Sayın Yavuz Erkmen'e çıktık. Konu o tarihte e, siyah cüzdan var, kart yok. Ziraat Bankası'nda maaş alırken valilik binası karşısında e, emekliler kuyruktaydı. Sayın Erkmen'e Hamdi Bey'le emekliler perişan, çare bulalım dedik.
Tüm Emekliler Derneği Zonguldak Şubesi'ne on iki bin beş yüz lira işgal cezası kesilmesine Şube Başkanı Mustafa Sarıoğlu ateş püskürttü. Zor durumda olduklarını belirten Sarıoğlu, emeklinin sabrını taşırmasınlar, Zonguldak'tan emeğin emek başkentinden Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, zaten perişanız. Asgari ücretin altında maaş alıyoruz, inim inim inliyoruz. on altı milyon emekli, on altı milyon da aile bireyleri var. otuz iki milyon insanız. Biz zor durumdayız. Yeri temsilen zamanın valisi Sayın Yavuz Erkmen ve iş adamlarımızın katkılarıyla yapılan binada bizi işgalci durumuna düşürenler utansın diyorum dedi.
Sayın Erkmen, Terakki Mahallesi Cumhuriyet Caddesi'ne bir bina yapalım. Alt katta bankalar ve P T T olsun, üst katta emekliler otursun, çay kahve içsin, gazete okusun dedi ve binayı emekli amcalarının hatırına iş adamlarının katkısıyla bina yapıldı. Sayın Bakan Murat Başesgioğlu Zonguldak'a gelerek açılışı yapıldı. Biz de emekliler olarak oraya faaliyet gö- göstermek için bizi şu anda ülkeyi idare edenler işgalci gösterip on iki bin beş yüz lira ceza kestiler. Peki ben sayın zamanın valisi bize yerinize geçin dedi. Biz çoğunluğumuz kömür emeklisi, sendikada rahmetli Tezer ve Şemsi Denizer yer vermişti. Valimize inandık, taşındık. Şimdi bizi işgalci göstermek devletimize ve ülkeyi idare edenlere yakışıyor mu? Zonguldak'tan, emeğin emeklilerin başkentinden Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, zaten perişanız. Asgari ücretin altında maaş alıyoruz. İnim inim inliyoruz. on altı milyon emekli, on altı milyon da aile bireyleri var. otuz iki milyon insanız. Biz zor durumdayız. Emeklileri temsilen zamanın valisi Sayın Erkmen ve iş adamlarımızın katkısıyla yapılan binada bizi işgalci durumuna düşürenler utansın diyorum. Şimdilik bu kadar açıklama yapıyorum. Bir aile yeni açıklama yapacağım diyorum. Zaten zor durumdayız. Emeklilerin sabrını taşırmasınlar. Böyle yönetim olmaz. Böyle ülke idare edilmez. Biz işgalci değiliz diyorum. Saygılar sunuyorum.